Selimiye Camisi meydanında meydanı içler açısı. Bu Selimiye Meydanı'nın e, yapılması için buradan e, belediye başkanımıza ve yetkililere sesleniyoruz. El ele versinler, gönül gönüle versinler, sırt sırta versinler.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Zakir Tercan, İl Kongresi'nin ardından çalışmalarına hızla devam ettiklerini söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatımız İl Başkanlığı Kongresi'nden sonra hummalı bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Malumunuz ilçeleri geziyorum, ilçe teşkilatlarını geziyorum, ilçedeki bulunan esnafları geziyorum, dertlerini, sıkıntılarını dinliyorum. Çalışmalarımız ilçelerdeki teşkilatlarımızla birlikte iyi bir çalışma yapıyoruz. Çünkü hedefimiz iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan milletvekili seçimleri ve yerel yönetimler seçimlerine hazırlıklı olmamız için iyi bir çalışma sergiliyoruz. Edirne bana göre sahipsiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hedefi Edirne'de en az bir milletvekili çıkarmak ve belediye seçimlerinde de belediyeyi almak. Bu konuda çok iddialıyım. Bu konuda iyi çalışıyoruz belediyeyi almak için, milletvekili çıkarmamız için. Milliyetçi Hareket Partisi burada üzerine düşen Edirne ile ilgili her neyse fazlasıyla yapmak için büyük bir gayret içerisindeyiz.
M H P İl Başkanı Tercan, Edirne'nin çözüm bekleyen sorunları olduğunu, bunlardan birinin şehirler arası otogarın çağa uygun olarak geliştirilmesi gerektiğini söyledi.
Terminalimiz çağa uygun olarak geliştirilmeli. Şu anda Edirne terminalimiz hem yerel hem de dışarıdan gelen turistlerimize ve Edirne halkımıza iyi bir hizmet sunamıyor. Çağın gerisinde ilkel bir terminal. Diğer illere gittiğimiz zaman çok güzel terminaller görüyoruz. Biz de diyoruz ki Edirne'de yaşayan insan olarak keşke bizim de böyle güzel terminallerimiz olsa. İnşallah buradan Sayın Belediye Başkanımıza söylüyoruz, bu terminali ile ilgili bir çalışma yapsınlar. Burada AK Parti milletvekili de görüşsünler. Milliyetçi Hareket Partisi'nde üzerine her ne düşüyorsa fazlasını yapmaya da hazır olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum. Geniş kapasiteli otoparklar yapılmalı. Edirne'mizde otopark konusunda çok büyük bir sıkıntı çekiyoruz. İl dışından gelen, dışarıdan gelen turistlerimiz ve Edirne halkımızın otopark konusunda çok büyük bir sıkıntı çektiğini, bu otopark konusuna da önem vermelerini ve Edirne'mizin güzelliğine, Edirne insanımızın hizmetine, gelecek turistlerimizin hizmetine güzel otoparklar yapmalarını buradan talep ediyoruz. Bu büyük bir eksiklik olduğunu da düşünüyoruz.
Tercan, Selimiye Meydanı'nın içler acısı bir halde olduğunu söyleyerek çalışma olması halinde her türlü desteği vereceklerini kaydetti.
Selimiye Camisi meydanında meydanı içler açısı. Bu Selimiye Meydanı'nın e, Yapılması için buradan belediye başkanımıza ve yetkililere sesleniyoruz. El ele versinler, gönül gönüle versinler, sırt sırta versinler ve bu Selimiye Meydanı'nı bir an evvel çok güzel bir duruma getirmelerini istiyoruz. Çünkü bu konuda da ciddi manada şikayetler alıyoruz. Ama e, tabii biz muhalefette olduğumuz için elimizden gelen herhangi bir şey yoktur. Fakat şunu ifade etmek isterim. Eğer böyle bir çalışma olursa Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak onlara her konuda yardımcı olacağımızı ve bu konuda bize bir analiz raporu sunarlarsa biz bunu da saygıdeğer Genel Başkanımıza bizzat elden götürüp vermeyi buradan söylüyorum. Kimse laf dalaşına geçmesine, söylemesine gerek yoktur. Herkes Edirne'de yaşıyor. Edirne için her ne üzerimize düşüyorsa bunu Edirne halkımızın rahat etmesi için yapılacak projeleri hayata geçirmek için el birliğiyle, gönül birliğiyle yapalım. Birlik beraberlik içerisinde Edirne için her şeyi yapmak bizim asli görevimizdir.